Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber Casper'ın Excalibur G900 oyuncu dizüstüsünü inceleyeceğiz. Özelleştirilebilir bir dizüstü ve Casper bize full olanını yollamış. Yani depolama, RAM, işlemci, ekran kartı ne varsa arkadaşlar mümkün mertebe en yüksek seviyede tuttuğu bir ürününü yollamış bizlere. Şimdi laf uzatmadan incelemeye geçelim. Bu videonun çekildiği tarih itibarıyla G900'ü 10.000 TL civarından 35.000 TL civarlarına kadar özelleştirebiliyorsunuz. Misal veriyorum, benim dizüstündeki beklentimi RTX 2060 karşılıyor. Ekran rekabetçi oynadığım için mutlaka 240 Hz olmalı. Oyuncu olduğum kadar içerik de üretiyorum ben. O yüzden RAM'i 32 GB yaptım. Seri çalışabilmek için de 1 TB SSD ve 1 TB HDD seçtim. Ve özeti şudur. Cihazın özelliklerini kabul edip geçmiyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz özelliklerde bir dizüstü alabiliyorsunuz. Boyutlar ve malzeme kalitesi. 15.6 inç ekranlı bir dizüstü bu. Ağırlığı konfigürasyonuna göre 2.1 kilo, 2.4 kilo arasında değişiyor. Kalınlığı da aynı şekilde 2.1 santim 2.4 santim arasında. 2.2 kilo ve 2.6 santim kalınlığındaki Asus FX505D ve 2.3 kilo ve 2.5 santim kalınlığındaki Lenovo Legion Y540 gibi rakiplerinin bazılarından hafif, bazılarından da ince. Dolayısıyla gayet taşınabilir bir dizüstü bu. El çantasında da taşınabilir. Kasanın çizgileri dolayısıyla olduğundan daha ince görünüyor genel olarak. Kapağının üzerinde aydınlatmalı turuncu şeritler var. Köşelerinde aydınlatmaları aslında pek belli olmayan ambiyans aydınlatmaları var yine. Kenarlarına da elmas kesim turuncu şeritler çekilmiş. Tasarımı ben bir oyuncu dizüstüsüyüm diyor aslında ama çok abartılı değil gibi. Bu konudaki yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Sağında iki tane USB 3.1 tip A portu, bir tane combo jack, solunda ise RJ45 girişi ve bir USB 3.1 tip A portu daha ve micro SD kart girişi var. İçerik üreten, normal SD kart kullanan birisi olarak ben normal SD kart yuvası görmek isterdim burada. Asıl mesele aslında arkada güç girişi buraya konumlandırılmış. Oyuncu için mantıklı, ele mani olacak bir yer değil burası. HDMI portu var, Full HD 240 Hz görüntü verebildim harici monitörüme. Bir mini display ve bir tip C girişini görüyoruz. Hızlı şarj destekli. Kapağını tek elle açabiliyor muyuz? Menteşeler dengeli mi? Bunlar benim dizüstülerde özellikle dikkat ettiğim şeylerden birkaçı. Evet, tek elle açılıyor, biraz yalpalıyor yalnız. Ortada toplanan bir menteşe yapısıyla geldiği için çok çok stabil değil. Normal kullanımda pek sorun teşkil etmez ama. Ben size detaylardan bahsediyorum sadece. Çiklet bir klavye bu ve bölgesel RGB aydınlatmalı. Casper'ın kontrol merkezinden yönetebiliyorsunuz, istediğiniz rengi atayabiliyorsunuz. İsterseniz arkadakiler hariç diğer tüm aydınlatmaları toptan kapatabilirsiniz. Karanlıkta işini yeterince yapıyor mu? Yapıyor.
Dönütleri yeterince kuvvetli. Oyuncu gözünden bakmak gerekirse öyle pek mekanik bir hissiyat değil bu açıkçası. Anahtar dibe indiğinde yumuşak bir yüzeyle karşılaşıyorsunuz ve salınımları biraz fazla. Dizüstü tam yükteyken WASD bölgesi ılıyor. Kesinlikle rahatsız edici bir durum yok. Bilek bölgesi de aynı şekilde. Genel olarak konforlu, bol bol yazı yazan biri olarak beni yormadı açıkçası. Sesi de az, toplantı ya da kütüphane etraftakileri rahatsız etmez. Bilek alanı yeterli, köşeler biraz kesebilir. Ortada bir güç butonu var. Gerekli multimedya butonları da konumlandırılmış. Touchpad'in boyutu iyi, rahat çalışılıyor üzerinde ve yeterince kaygan bir yüzey. Tıklar biraz sert açıkçası, dolayısıyla ben dokunarak kullandım. 3 parmakla masa üstüne geçebiliyorsunuz veya tüm uygulamaları pencereler halinde görebiliyorsunuz. Aralarında geçiş de mümkün gibi gibi. Özetle hareketlerimi gayet keskin bir şekilde algıladı ve kullanışlı ama bir oyuncu dizüstüsü sonuçta harici bir fareniz mutlaka vardır. 15.6 inç ekranın çerçeveleri mümkün olduğunca ince tutulmuş. 15.6 inç Full HD 240 Hz IPS panel, 3 milisaniye tepki süreli BOE üretimi. Parlaklığı kapalı ortamlar için iş görür. sRGB renk gamutunun %100'ünü de karşılıyor. Renkler yeterince canlı ve açıya göre renk sapması sıfır diyebileceğim kadar az, gayet iyi yani. Özetle rahatlıkla dizi film de izlenir, içerik de üretilir ama en önemlisi çok güzel oyun oynanır. Şimdi bir oyuncu gözünden, rekabetçi bir oyuncu gözünden ekrana bakmak gerekirse arkadaşlar 15.6 inçlik ekran, bu diğer oyuncu dizüstü rakiplerinde de zaten gördüğümüz bir boyut. Full HD çözünürlük yine aynı şekilde ve 240 Hz'e gelince, 240 Hz tazeleme hızına gelince o işte öyle her oyuncu dizüstüsünde görebileceğimiz bir şey değil arkadaşlar ve aklınızda şu soru canlanmış olabilir. 60, 144 ve 240 Hz arasında ne kadar fark var? Arkadaşlar 60 ila 144 arasında devasa bir fark var. Oyun deneyiminiz hemen gelişiyor. Yeteneklerinizi gösterebilme anlamında elde ettiğiniz platform çok ciddi bir noktaya ulaşıyor arkadaşlar. Yani 60 ila 144 arasında çok fark var. Ama 144 ile 240 arasında çok çok büyük bir, büyük bir fark yok. Yani 240'tan 144'e geçtiğinizde arkadaşlar arada bir fark olduğunu biliyorsunuz. Hatta ben kendi panellerim arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz monitörler 200, 280 Hz'lik paneller. Yani ben tazeleme hızını, daha yüksek tazeleme hızını her zaman yeğlerim ama 60 ila 144 arasındaki kadar bir fark değil 144 ile 240 arasındaki fark. Ama yani 240 Hz'i gördükten sonra açıkçası 144'e de geri dönmek istemedim hiçbir şekilde. Bunu da söylemiş olayım. Ve 4 milisaniye gecikme süresine, tepki süresine sahip arkadaşlar. 4 milisaniye olumsuz bir algı oluşturuyor ama test ettiğinizde baktığınızda rekabetçi bir oyuncu olarak Overwatch'ta arkadaşlar ben Doomfist diye bir karakter oynuyorum. Meselesi şudur.
Düşmanınızın hemen arkasına geçmeniz gerekiyor ve ekranı tamamen çeviriyorsunuz. Bu sırada harekete bağlı bir bulanıklılık olduğunda arkadaşlar ben yani dizüstüyü, ekranı, klavyeyi hepsini yere atmak istiyorum gerçekten. Sıralamalara oynadığım için gerçekten büyük bir gayretle oynuyorum. Hiçbir şekilde donanım altyapısı beni sınırlamasın istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla piksel tepki süresi benim için çok çok önemli. Harekete bağlı bulanıklık olmayacak. Görmek istemiyorum ve bu panelde arkadaşlar 240 Hz tamam ama piksel tepki süresi de oldukça iyi. Şu ana kadar bir dizüstü de gördüğüm arkadaşlar en hızlı panel budur. Piksel tepki süresi anlamında da 240 Hz panelli yine üst segment rakipleri de var ama piksel tepki süresi anlamında çok çok başarılı. Ekranı ben oldukça beğendim. Şimdi teknik özelliklerine geçelim. İçinde 10. nesil Intel Core i7 10750H işlemci var. 14 nanometre mimarili, 6 çekirdek ve 12 izlekli. Baz olarak 2.6 GHz boost ile çekirdek başına 5 GHz'e kadar çıkabiliyor. Genel olarak içerik üretebileceğiniz, oyunda oynayabileceğiniz üst segment bir işlemci. Ekran kartı Nvidia RTX 2070S, 8 GB GDDR6 belleğe sahip. Genel olarak şu an alabileceğiniz en güçlü mobil GPU'lardan biri kendisi. Masaüstü RTX 2060S ile benzer performans gösteriyor. İster 8 GB ister 64 GB RAM ile özelleştirin dizüstüyü. Bizim sistemimizde 64 GB 2933 MHz hızında çalışan bir RAM kiti bulunuyor. İstenirse arttırılabilir, değiştirilebilir. SSD'ler de aynı şekilde Kingston'ın NVMe sınıfı ve Samsung'un Qvo 860 SATA SSD'si var elimizdekinde. Toplamda 8 TB SSD. Özeti şu. Sınıfına göre iyi başarım gösteren SSD'ler bunlar. Test süresi boyunca da G900 bir defa olsun teklemedi, her şey anlık gerçekleşiyor. Windows'umuz güncel, sürücüler güncel, Casper'ın kontrol merkezi uygulamasında oyun modu seçili, Max Fan kapalı yani otomatik fan devrini kullandım ve şimdi oyun testlerinde hangi ayarlarda ne skor aldığını beraber görelim.
Şimdi oyun performansını özetlemek gerekirse Casper Excalibur G900'ü arkadaşlar 15'ten fazla oyunla test ettik görmüş olduğunuz üzere. Hangi ayarlarda hangi FPS'yi aldı artık biliyorsunuz ama özetlemek lazım. Şöyle ki bu 15 oyun içerisinde hem AAA oyunlar vardı hem de rekabetçi oyunlar vardı. AAA oyunlarda Full HD 60 FPS'nin üzerinde arkadaşlar rahatlıkla seyredebildi. Rekabetçi oyunlarda zaten 300 FPS'nin de üzerine çıktığı oyunlar oldu. Ama nedir? 240 Hz'lik bir ekran. Aslında teoride ne yapmak gerekiyor? 240 FPS ile desteklemek gerekiyor ama AAA oyunlarda masaüstü platformunda çok daha güçlü GPU ve CPU'lar olmasına rağmen hani Full HD 240 FPS AAA oyunda yani neredeyse imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle bir durum var. 240 Hz'i rekabetçi oyunlarda doyurabiliyorsunuz. Yani Full HD 60 FPS'nin üzerine çıkabiliyorsunuz rahat rahat AAA oyunlarda ama rekabetçi oyunlarda arkadaşlar bazılarında hiç ayar düşürmeden bazılarında bir miktar ayar düşürerek ekranı beslemiş olursunuz. Çünkü 240 Hz ekranda 60 FPS alırsanız aslında 60 Hz'i görmüş olursunuz. Bir anlamı kalmaz. Ama buradaki donanım altyapısı 240 Hz ekranı arkadaşlar rekabetçi oyunlarda besleyebilecek kadar güçlü. Ben özellikle Overwatch oynayan birisi olarak ayarları bir tık geriye alıyorum ve 240 FPS'yi görebiliyorum bu ekranda. Piksel tepki süresiyle beraber oldukça iyi bir deneyim sunuyor bana. Ben rekabetçi oyuncu olarak sıralamaları oynayan birisi olarak ben fazlasıyla ekranından memnun kaldım. Yani her şeyi bir kenara bırakıyorum. İşte RTX 2070s süper, işte RTX teknolojisi, Ray Tracing var, işte görsel olarak sizi etkiliyor. Açsanız biraz FPS düşüyor ama görsel şenleniyor. GPU, CPU kombosu çok güçlüler. Ama bunları bir kenara bırakıyorum. Gerçekten ekran arkadaşlar oldukça güzel. Rekabetçi oyuncuların zevkle bakacakları bir ekran olmuş. Oyun performansı da donanım altyapısı da oldukça iyi. Termal başarıma geldiğimizde dizüstülerde gerçekten kritik bir konu. Boyutlarına, kalınlığına kıyasla soğutma altyapısını içeride 6 tane ısı borusuyla kurmuşlar. Dışarıda da altından taze havayı çekiyor. Sonrasında kenarlardan, üstünden ve arkadaki spor araç egzozu görünümlü havalandırma ızgaralarından sıcak hava tahliye ediliyor. Şimdi Max Fan yani maksimum fan devri kapalı ve açık halde dizüstünün sesini beraber dinleyelim.
Max Fan yani maksimum fan devriyle oyununa göre %20 ila %30 ekstra performans elde edebiliyorsunuz. Max Fan kapalı iken 3D Mark'ın stres testinden %97'lik gerekli skoru alamıyor, Max Fan açıkken alabiliyor. Max Fan kapalıyken oyunlarda takılma, duraksama gibi şeyler yaşamıyorsunuz belki ama açınca da oluşan performans farkı büyük. 2x2 Watt stereo bir kurulum var. Güçlü bir kurulum değil bu. Baslara hafiften değiniyor, tizler de yeterli düzeyinde. Maksimum sesinin daha yüksek olmasını isterdim açıkçası. Ben olsam bir oyuncu olarak kulaklıkla oyun oynardım bu makinede. Batarya tarafını değerlendirirken bunun bir oyuncu dizüstüsü olduğunu unutmamak lazım. Hem de güçlü olanlarından biri. Rakiplerinde de olduğu gibi öyle büyük bir bataryası yok. Yüke sokmadan %100 ekran ışığı ve RGB aydınlatmalar açık şekilde günlük bir kullanımla 2 saat civarı hizmet veriyor. Dizüstünün tam gücünden faydalanmak için zaten adaptörünü rakiplerinde de olduğu gibi takmanız icap ediyor. Wi-Fi 6 destekli bir modüle sahip, yeni nesil 802.11ax standardında yani 2.4 GHz ve 5 GHz bandında hızı veyahut menziliyle alakalı bir problem yaşamadım ben. Altyapınız da iyi ise ping, gecikme bu konularda sorun yaşatmaz. Casper Excalibur G900. Siyah turuncu teması güzel, malzeme kalitesi işinizi görecektir görünüm ve tasarım anlamında. Özelleştirirken tavsiyem şudur arkadaşlar, özellikle rekabetçi oynuyorsanız 240 Hz ekranı mutlaka seçin. Casper piksel tepki süresi anlamında gerçekten çok iyi bir panel kullanmış. Ekran kartında da bence kasanın termal bütçesini de düşünürsek RTX 2060 seçilebilir. Fiyat performansı da iyi bir GPU ve meraklısı için Ray Tracing var. Oyunlardaki görselliği güçlendiriyor. Fiyatı ne kadar özelleştirirseniz o kadar oluyor sonuçta. Dolayısıyla benzer konfigürasyonlarla rakipleriyle karşılaştırınca abes bir fiyat farkı görmedim. Tekrar söylüyorum. Her şey bir kenara. 240 Hz panelin piksel tepki süresi çok çok iyi. Rekabetçi oyuncular mutlaka değerlendirsinler. Evet, böylelikle sizlerle beraber Casper Excalibur G900 oyuncu dizüstüsünü arkadaşlar incelemiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey varsa cihazla alakalı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ben oradan cevaplıyor olurum. Aynı zamanda bana sosyal medya hesaplarım üzerinden de erişebilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca cevap veriyor olacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.